Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün A yüz bir markete geldik ve A yüz bir haftanın yıldızları indirimlerini incelemeye gidiyoruz. Videoda göreceğiniz indirimler on yedi Temmuz akşamına kadar geçerli olacak. Yeni videolardan ve tüm market indirimlerinden yararlanmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi o zaman videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak sütlerdeki indirimlere bakalım. Burada Birşah markasının tam yağlı sütleri var. bir litre ve fiyatları otuz üç yetmiş beşten yirmi dokuz lira elli kuruşa indi. Aynı markanın yağsız sütleri yine bir litre ve fiyatı yirmi altı yetmiş beşten yirmi iki lira elli kuruşa indi. Ve Doğuş markasının çayları da indirime girdi. bir kilogramlık Karadeniz çaylar. Fiyatı yüz seksen dört lira elli kuruştan yüz elli beş liraya indi. Ve Yudum markasının bir litrelik yağları da indirime girdi. Riviera zeytinyağları fiyatları iki yüz otuz dokuz liradan yüz seksen dokuz lira elli kuruşa indi. Burada da bir yağ markasının iki litrelik ayçiçek yağları var. Fiyatları da yüz elli dokuz liradan yüz kırk dokuz liraya indi. Ve Öncü markasının domates salçaları bin altı yüz elli gram fiyatı da yüz elli dört doksandan yüz otuz bir lira doksan kuruşa indi. Şöyle çubuk krakerler var. Ülker markasının dokuz buçuk liradan yedi lira elli kuruşa indi. Ve şöyle Nimet markasının kurabiyeleri. Fiyatları altmış dokuz liradan elli dokuz liraya indi. Duru markasının katı banyo sabunları. Dörtlü paket ve toplamda sekiz yüz gram. Fiyatı da yüz on dokuz liradan seksen dokuz lira elli kuruşa indi. Pantene markasının şampuanları dört yüz milim fiyatı da yüz kırk dört lira elli kuruştan yüz dokuz lira elli kuruşa indi. Bingo markasının on kilogramlık toz çamaşır deterjanları. Hem renkliler hem de beyazlar için. Fiyatı da dört yüz altmış beş liradan üç yüz elli dokuz liraya indi. Burada Tarabya markasının tam yağlı kaşar peynirleri var. yedi yüz gram ve fiyatı iki yüz on beş liradan yüz yetmiş dokuz liraya indi. Peynes markasının beyaz peynirleri de indirimde. yedi yüz elli gram ve tam yağlı bir peynir. Fiyatı da yüz altmış dört liradan yüz kırk bir lira elli kuruşa indi. Bu tarafta da Pınar markasının süzme beyaz peynirleri var. beş yüz gram ve tam yağlı. Fiyatı yüz yirmi beş liradan doksan dokuz lira elli kuruşa indi. Ve Ünal markasının klasik inek peynirleri. Tam yağlı olgunlaştırılmış ve altı yüz gram. Fiyatı ise iki yüz yetmiş dokuz liradan iki yüz yirmi dokuz liraya indi. Yoğurtlardaki indirimleri geçelim. Birşah markasının iki kilogramlık yarım yağlı yoğurtları. Fiyatı yetmiş iki lira elli kuruştan altmış beş liraya indi. Ve aynı markanın süzme yoğurtları da indirimde. dokuz yüz gram ve fiyatı da doksan dört lira elli kuruştan yetmiş dokuz lira elli kuruşa indi. Burada da İçim markasının laktozsuz yoğurtları var. yedi yüz elli gram fiyatı da elli beş liradan kırk beş liraya indi. Sütaş ve Pınar markasının bir litrelik ayranları da indirimde. Burada Sütaş markasının ayranı var. İkisinin de fiyatı otuz altı lira elli kuruştan otuz liraya indi. Ve Altın Kılıç markasının bir litrelik sade kefirleri. Fiyatı altmış üç lira elli kuruştan elli üç lira elli kuruşa indi. Burada ise Lezita markasının piliç nuggetları var.
üç yüz gramlık fiyatları kırk beş liradan otuz yedi lira elli kuruşa indi. Beşler markasının piliç kokteyl sosisleri iki yüz seksen gram. Fiyatı ise elli beş liradan kırk beş liraya indi. Üst tarafta da Names markasının dana mangal sucukları var. üç yüz elli gramlık bir sucuk fiyatı ise iki yüz yirmi beş liradan yüz seksen dokuz liraya indi. Şimdi sizlere bir alana bir bedava kampanyası göstermek istiyorum. Akmina markasının içeceklerinde bir alana bir bedava kampanyası var. bir litrelik içecekler bunlar. Bir de şu çeşidinde var. Fiyatları da otuz üç lira elli kuruş. Ayrıca Akmina markasının gazlı içecekleri de indirimde. Şöyle limonlu altılı paket. Fiyatı da altmış liradan elli liraya indi. Ayrıca Signal markasının diş macunu çeşitlerinde de bir alana bir bedava kampanyası var. Bu gördüğünüz ürün kırk iki lira elli kuruş. Bir tane daha çeşit var. Yine bir alana bir bedava ve fiyatı da doksan dokuz lira doksan kuruş. A yüz bir marketlerdeki bir koli orta boy yumurtalar da on üç Temmuz akşamına kadar indirimde. Fiyatları ise yüz otuz beş liradan yüz dokuz lira elli kuruşa indi. Ve yine on üç Temmuz akşamına kadar geçerli olan bir indirim poşetli bütün piliçler. Kilogram fiyatları yetmiş dokuz lira elli kuruşa indi. Ve patatesler de indirime girdi. Kilogram fiyatları on dokuz lira elli kuruştan on iki lira doksan kuruşa indi. Soğanların fiyatları on iki yetmiş beşten yedi lira doksan kuruşa indi. Kavunların fiyatları yirmi iki lira yetmiş beş kuruştan on yedi lira yetmiş beş kuruşa indi. Ve ithal muzlar fiyatları doksan dokuz lira elli kuruştan seksen dört lira elli kuruşa indi. Bu fiyatlar da on üç Temmuz akşamına kadar geçerli. Atıştırmalık ürünlerdeki indirimlere bakalım. Burada çikolata soslu kekler var. Eti brownie. İçerisinde dokuz adet var. Fiyatı da elli beş liradan kırk beş liraya indi. Şöyle eti puflar var. Adet fiyatları dört liradan üç lira elli kuruşa indi. Eti pop kek çikolatalı kekler. Fiyatları kırk iki liradan otuz beş liraya indi. İçerisinde de on adet var. Ve Eti combo çikolata kaplı bisküviler. Fiyatları da yirmi yedi lira elli kuruştan yirmi liraya indi. Eti hoşbeş çikolatalı gofretler. Fiyatları on bir lira elli kuruştan dokuz lira elli kuruşa indi. Eti balık krakerler. Mısırlı balık kraker fiyatları on dört lira elli kuruştan on iki liraya indi. Bu tarafta da peynirli ve baharatlı çubuk krakerler var. Fiyatları on dört lira elli kuruştan on iki liraya indi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu yakınlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.